Merhabalar değerli arkadaşlar. R T A L B hisse senedini incelemek için takipçilerimizden gelen istek üzerine yine birlikteyiz. Başlamadan önce incelememize hemen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, olumlu olumsuz değerlendirmelerimizle alakalı yorum yapmayı sizlerden istiyorum arkadaşlar. Evet, hissemize başlayalım hemen. Arkadaşlar özellikle baktığımızda e, hisse senedimizi indikatörden baktığımızda çok güzel bir e, görüntü olmadığını söyleyebilirim. Çok olumlu bir görüntü değil dört saatlikte. Yine günlükte de benzerini göreceğiz. Arkadaşlar hissemiz bakın neredeyse aynı hareketleri yapmış. Hemen göstereceğim size. Şuradan hemen düşen kanalı almış arkadaşlar ve indirmiş aşağı kadar düşmüş. Hatta şuradan da alabiliriz. Aynı hareketi ben bir de günlüğe alayım da günlükte bakayım arkadaşlar. Ee, evet aynı hareketi yapmış. Bunu yapmış, dönüş vermiş. Burada keza yine benzer hareketi yapmış günlükte. Şurada da arkadaşlar benzer hareket var. Ee, bu şekilde sert, agresif yani hareketler yaparak gelmiş. Sadece bir şurada geçen sene e, yaptığı harekette bir şey var. Daha sonrasında aşağı doğru düşmüş. Yine sert bir şekilde yukarı çıkmış. Dikkat edin, şurada da aynısını yapmış arkadaşlar, fark ediyorsanız. Yani sert düşüşler, arkasından sert yükselişleri getirmiş. Şimdi hissemiz yirmi günlük ortalamanın bir kez altında. Onu söylemek istiyorum. yirmi günlük ortalama şuralara denk gelmesi lazım. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi günlük ortalamanın altında seyrettiğini söylemek istiyorum. Peki bundan sonraki aşamada ne olur? Arkadaşlar elbette bir primlenecektir yine. Bu hisseyle çok oynanmış. Trend kanalımız neresi? Buna bakayım. Bakın görüntüye şu şekilde baktığınızda çok net görülüyor arkadaşlar. Bakın burada da yine aynı hareketi yapmış. Birden yaklaşık olarak yüzde elli civarında her birinde değer kaybederek gelmiş. Yine ama yükselmiş. Seviyeleri birbirine yakın arkadaşlar, yükselme. Dikkat edin. on birler, on bir, on dört. Buralar arkadaşlar şu bölge daha önceden o bölgeden gelmiş. Ee, sürekli olarak yaptığı hareketler hissemizin yine bir müddet toparlayacaktır. Bakın buralarda gördüğünüz gibi yaklaşık olarak bir ay, bir buçuk ay toparlayacaktır en fazla. Ondan sonraki aşamada yine sert bir yükseliş yapacağını düşünüyorum. Şu aşamada tekrar söylüyorum, yirmi günlük ortalamanın altında. Peki bizim direnç ve desteklerimiz nereler? Hemen puanlama yaparak, yani fiyat etiketi koyarak e, bu işlemi yapmak istiyorum. Arkadaşlar şurada bir destek var yedi yirmi dörtte. Bir kez bunu bilelim. yedi yirmi dörtte ama şu aşamada yedi yirmi dörde düşer mi? Ee, o konuda da çok net bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü yavaş yavaş e, hissemiz dönme aşamasına girecek gibi görünüyor. Ama net bir şey söyleyemiyorum. Biz yine şuradaki direncimizi alalım. Çünkü şu kanalın da altına düşmemesi lazımdı arkadaşlar. Bunun altına düştüğünde bir müddet daha hissemiz gelebilir. Hatta şuradan alırsak nasıl gelir? Onu da söyleyelim. Yaklaşık olarak iki üç senelik trendini, evet iki üç senelik trendine baktığımızda o trendde çok da bir bozulma olmadığını görüyoruz. Şuraya kadar gelir diyor arkadaşlar. Hatta yedi yirmi dörtten biraz daha yukarı yedi otuzlara kadar gelebilir hisse diyor buradan baktığımızda. E, formasyonda bu ifade ediliyor. Peki bizim daha aşağı gelme ihtimali zannetmiyorum arkadaşlar. Onu özellikle belirteyim. Buradan itibaren geri yükselme durumu var mı? Var arkadaşlar. Buradan sağlam bir destek zaten. Ee, direnç, pardon sağlam bir destek derken trend kanalının sağlam bir desteği. Ondan dolayı güvenilebilir. Peki üstlerde gelebileceği yer, bakın şurası arkadaşlar. Ee, güzel bir şekilde oluşmuş. Şu dokuz otuz sekiz diyebileceğimiz yer. Burası hatta dokuz otuz sekiz biraz daha aşağı alabiliriz arkadaşlar. Şu bölgeyi alabiliriz. dokuz yirmiye alabiliriz arkadaşlar. dokuz yirmi bandına alabiliriz. Peki bundan sonraki aşamada var mı? Yine bir e, direnç var arkadaşlar. İşte on bir sıfır iki diyebileceğimiz yer var. Bir direnç bölgesi. Arkadaşlar yine şurada da bir direnç daha gördüm ama şurada da on üç yirmi sekizde bir direncimiz daha görünür. Hedef fiyat ne bu hissede? Hedef fiyat şurası arkadaşlar. Bakın şu bölge. Yani şuraya kadar gelebilir. on yedi diyebileceğimiz yer. Normalde gidebileceği üst noktadır. on yediler. Şu şekilde diyeyim. Hemen on yediye de koyalım bunu. Ee, hissenin hedef fiyatı bu. Hedef fiyata gidebilir mi? Çok agresif hareketler yaptığı için gidebilir. Ee, zaman alır mı? Arkadaşlar dediğim gibi bakın şurada toplam üç dört seansta yapmışlar. Şuradaki yüzde kırk beşi. Ee, yedi sekiz seansta da arkadaşlar yüzde yüzü yaptırmışlar. Yaptırabilirler mi? Evet, yaptırabilirler. Ama dediğim gibi şu anda çok olumlu görmedim bu hisseyi. Ee, tabii ki yatırımlarınız size aittir, değerlendirmeleriniz size aittir. Ee, herhangi bir yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir söylediklerim. Kanalımıza abone olmanızı, takip etmenizi arkadaşlar, videolarımızı seyretmenizi e, talep ediyorum sizlerden. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.